Merhaba arkadaşlar. Kırmızı Hap'ın bir ideoloji, felsefe ya da din değil, bir praksiyoloji olduğu konusu her zaman çoğu kişi tarafından anlaşılması güç bir konudur. Aslında bir önceki yazımda bu konuyla ilgili bir kesit paylaşmıştım. Bu bölümde ise bu iki kavram arasındaki farklara daha detaylıca değinmek istedim. Önce o yazıdaki ilgili bölümü okuyalım. Mesele şu ki, kırmızı hap bir ideoloji değil, bir praksiyolojidir. Peki bu neden önemli? Bu sadece entelektüel bir teknik detay değil mi? Aslında bu küçük detay her şeyi değiştiriyor. İdeolojiler yaşamımızda bize rehberlik etmek için standartlar olarak ahlaki, etik, sosyal idealleri destekleyen inanç sistemleridir. Hümanizm, Marksizm, Hristiyanlık ve izci yasası hepsi farklı türden ideolojilerdir. Teorik olarak amaçlarımıza rehberlik eden birleştirici inançları kutlayarak ulaşmayı arzuladığımız yüce hedefler belirlerler. Praksiyolojiler ise inanç sistemleri değil, uygulama sistemleridir. Bir şeyin ön koşul olarak önceden kararlaştırılmış bir ideale uygun olup olmadığıyla ilgilenmezler. Bir şeyin gerçekten işe yarayıp yaramadığıyla ilgilenirler. Mühendislik, küçük motor tamiri, bilgisayar kodlaması, balıkçılık ve ilk yardım gibi şeylerin tümü praksiyolojilerdir. Kırmızı hap bir ideoloji değil, bir praksiyolojidir. Bu yazının devamında Rollo Tomassi'nin konuya detaylıca değindiği bir çeviriyi okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Kırmızı Hap yolu. Kırmızı Hap, cinsiyetler arası dinamiklerin bir praksiyolojisidir ve her zaman öyle kalacaktır. Değer yargılarıyla ilgilenmez. Kırmızı Hap praksiyolojisi tarafından sunulan verilerin doğru ya da yanlış olarak nasıl yorumlandığı konusu çoğu öznellik ve kişisel inanç üzerine değerlendirilir. Fakat özünde kırmızı hap her zaman olanla ilgili olmalıdır. Olması gerekenle, ahlaki, ahlaksız ya da ahlak dışı görünenle değil. Temmuz 2019'da The Believers vs. The Empiricists adlı yazımda buna değinmiştim. Kırmızı hapa ideoloji eklemenin sorunu, mümkün olduğu kadar objektif kalma niyetinin çarpıtmasıdır. Praksiyoloji, insan eyleminin a priori olarak kavranabilen yönlerinin incelenmesidir. Başka bir deyişle tercihin, seçimin, araç-amaç şemalarının kavramsal analizi ve mantıksal sonuçlarıyla ilgilidir. Praksiyolojik bağlamda kırmızı hap, kadın ve erkek olarak yaptığımız şeylerin neden yaptığımızın altında yatan motivasyonların anlaşılmasıyla ilgilenen gevşek bir bilimdir. Her şeyi %100 doğru anlayamaz ama doğru soruları sorar.
İnananları rahatsız eden de bu sorulardır. İnançlı insanları rahatsız eden de bu sorulardır. Bir praksiyoloji olarak Kırmızı Hap'ın güzelliği bu soruları ve sonuçları mürekkeple değil, kurşun kalemle yazabilmemiz ve yeni bilgiler onları değiştirdikçe silinip düzenleyebilmelerimizdir. Kırmızı Hap başlı başına bir ideoloji değildir. Pek çok ahlakçı eleştirmenin onu yeniden tanımlamak istemesine rağmen Kırmızı Hap farkındalığı, erkeklerin ve kadınların doğaları hakkındaki gerçeği anlama yükümlülüğü ile ilgilidir. Evet biliyorum, hiçbir konuda tamamen objektif olmak mümkün değil. Aslında belirli bir soruyu sorarken gereken düşünce bile belirli bir öznel ön yargıyı ima eder. İlk etapta onlar hakkında düşünmenize neden olan bazı inançlarınız olmasaydı bu tür soruları sormazdınız. Nesnel gerçeğe bağlılık bile başlı başına bir değer yargısı olarak algılanır. Dikkate almaya değer olan şey en azından neden dikkate alınmaya değer olduğunu düşündüğünüz kadar önemlidir. Tüm bunları anlıyorum. Ama bu yine de bir şey merak etmek için temel nedenlerimiz olduğu yönündeki ön bilgimize rağmen insani açıdan mümkün olduğu kadar objektif olmaya çalışmamamız gerektiği anlamına gelmez. Objektivite versus ideoloji. Kırmızı Hap praksiyolojisinin topladığı verilerle kişinin ne yapacağı ve bu bilgiyi nasıl yorumlayacağı kişiye bağlıdır. Bu bilgiyle kendimiz için oluşturduğumuz reçeteler neredeyse her zaman bir değer çağrısıdır. Kırmızı Hap'a yeni başlayan erkekler için asıl soru, önce değer yargısı konumundan başlayıp sonra bu yargıya en iyi şekilde uyan kırmızı hap verilerini bulmaya çalışıp çalışmadıkları ya da tarafsız, nesnel bir konumdan başlayıp bu bilgiyi yorumladıktan sonra bu nesnelliğe dayanarak kendileri için iyi düşünülmüş rasyonel reçeteler oluşturup oluşturmadıklarıdır. Bu bilgiyi bizim için nasıl yararlı hale getirdiğimiz, onun bizim için yararlı olması gerektiği sonucuna nasıl vardığımız kadar önemlidir. Neredeyse 20 yıldır bu alanda yazdıktan sonra erkeklerin kırmızı hap farkındalığını ya kendileri hakkındaki fikirlerini değiştirerek ve uygulayarak hayatlarına daha iyi hizmet etmek ve hayatlarını kurtarmak için ya da bu farkındalığı ön yargılı inançlarını doğrulamak için nasıl kullandıklarını görmeye başladım. Genellikle bunu kafalarındaki bu inançlarla uyumlu olan ve işlerine gelen kısımları seçerek ve onlarla çelişen verileri atarak veya diskalifiye ederek yapıyorlar. Mor hapı işte bu şekilde alırsınız. Mavi hap şartlanmalarına dayanan bir inanç setini doğrulamak için yeterli ampirik kırmızı hap verisini kabul edin. Ve eğer kendinize bir çeşit koç unvanı vererek başkalarının mavi hap inançlarına dalkavukluk yaparak kazanç elde edebilirseniz her şey daha iyi olur.
PUA'ler yani pick-up artistler, MGTOW'lar yani Men Going Their Own Way, MRI'ler ve yani Men's Rights Activist, Tradcon'lar yani Traditional Conservatives, pozitiflik ve başarı pornosu savunucuları, Kırmızı Hap Bakanlığı papazları, baba figürü fitness koçları, erkeklik psikologları, kadın ilişki uzmanları ve aynı konseptte olan birçok sayıda diğer alt grup, bu kürenin tümü inançlarla belirlenmiş reçetelerdir. Sübjektif reçeteleri ya kırmızı hap praksiyolojisinin ardından gelir ve onu bir çeşit şahsi inançlarla güncellenmiş bir sürümüdür ya da ön yargılarının bir ölçüde kırmızı hapın onlara getirdiği veriler ve farkındalık tarafından doğrulandığını görürler. Kırmızı hapın sunduğu bilgiler bu inanç reçeteleriyle çeliştiğinde işte o zaman inananların kırmızı hapı bir ideoloji olarak yeniden tanımlamaya çalıştıklarını görürüz. Kesin bir ampirik gerçek, ego yatırımı yaptıkları bir inanca meydan okuduğunda çoğu insan saldırıya uğradığını hisseder. Bu inanç çoğu zaman insanların hayatlarını temel alan bir inançtır. Dolayısıyla bu inanca meydan okumak, kişinin uzun süredir sürdürdüğü yaşam biçimine meydan okumaktır. Kırmızı hap açısından ampirik verilerin bir insan için gerçekte ne anlama gelmesi gerektiğini yeniden tanımlamak veya yeniden yorumlamak çok daha kolaydır. Bu sayede ne zaman neyin ne olup olmaması gerektiği ile ilgili sarf edilen cümleler gördüğümüzde bir değer yargısıyla karşı karşıya olduğumuzu biliriz. İnançlı birisinin kırmızı hap farkındalığının meydan okuduğu ego yatırımını koruyabilmesinin tek yolu kırmızı hapı bir ideolojiye indirgemektir. Düşmanı savaşa kendi alanınızda ve kendi koşullarınızda getirin. Kırmızı hap sadece nesnel gözlemlerden, noktaların birleştirilmesinden ve verilerin derlenmesinden ibaret olduğu sürece onun ahlaki açıdan doğru ya da yanlış olup olmamasının ya da olması gerekenin ne olduğuna ilişkin değer yargılarının gerçeği ayırt etmekle alakası yoktur. Ancak kendinizi ve başkalarını kırmızı hapın nesnel bir arayış değil, aslında ideolojik bir arayış olduğuna ikna edebilirseniz, o zaman savaşın koşullarını siz seçersiniz. Eğer kırmızı hap bir inanç seti olarak yeniden tanımlanabiliyorsa, o zaman kendi inanç setiniz ile onlara karşı harekete geçebilirsiniz. O zaman tartışma neyin ne olduğu ile ilgili değil, neyin doğru ya da yanlış olduğu ya da bu verinin ne anlama gelmesi gerektiği ya da bir kişinin hayatında doğru şekilde nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili hale gelir. Bu şekilde hipergami, kadının doğası ile ilgili olmaktan çıkıp, bunun sonucunda kadınların doğası gereği kötülüğe nasıl yatkın olduğu ile ilgili hale gelir. Alfa veya beta bir erkeğin önceden var olan bir inanç kümesiyle ne kadar iyi uyum sağladığıyla tanımlanır. Buna inanıyorsan ya da inanmıyorsan gerçek bir erkek değilsin. Ve ruh eşi miti ideolojik bir tartışmayı kazanan bir inanç meselesi haline gelebilir.
Kırmızı hapın önermesini bir ideoloji olarak yeniden tanımladığınızda onunla bir ideoloji olarak mücadele edebilirsiniz. Ancak bunu yapabilseniz bile Kırmızı Hap'ın sunduğu veriler hala inançlı kişilerde birçok çelişkiye neden olacaktır. Bu inançlı kişilerin bu veriler hakkında hissettiği bilişsel uyumsuzlukla uzlaştırmasına neden olur. İnançlarımızı sorgulatan bilgileri yeniden tanımlamak, diskalifiye etmek ve sonra yeniden nitelendirmek bu çelişkili verileri doğrudan inkar etmekten çok daha tatmin edicidir. Bazen geriye kalan tek şey seçenekleri tamamen reddetmek olur. İnsanlar bir gerçeğin değer verdikleri bir şeyi yok edeceğini anladıklarında inkar yoluna başvururlar ve üreme sorunumuzu nasıl çözeceğimiz konusunda doğru ve yanlış olduğunu düşündüğümüz şeylerle ilgili yaptığımız yatırımlardan daha değer verdiğimiz çok az şey vardır. Aldatan bir partner söz konusu olduğunda inkar, kendi aşağılanmanızın kanıtlarını kabul etmekten kaçınmanızı sağlar. Eşinizi en iyi arkadaşınızla yatakta yakalamak dışında sadakatsizliğin kanıtı genellikle belirsizdir. Bu motive edilmiş bir şüpheciliktir. İnanmak istemediğiniz şeylere karşı daha şüpheci olursunuz ve daha yüksek düzeyde kanıt talep edersiniz. İnkar genellikle bilinçsizdir, yoksa işe yaramaz. Gerçeğe gözlerinizi kapattığınızı biliyorsanız bir yanınız gerçeğin ne olduğunu bilir ve inkarcılığınız koruyucu işlevini yerine getiremez. Bu yüzden diyoruz ki Matrix'teki kodu bir kez gördünüz mü, kırmızı hapı bir kez aldınız mı geri dönüş yoktur. Hepimizin korunmaya çalıştığı şeylerden biri olumlu bir öz imajdır. Kendi imajınızın gerçek tarafından sorgulanan yönü ne kadar önemli olursa inkar durumuna girme olasılığınız da o kadar artar. Eğer kendinize dair güçlü bir değer ve yeterlilik duygusuna sahipseniz öz imajınız darbelere dayanabilir. Ancak büyük ölçüde bozulmadan kalabilir. Ancak kendinizden şüphe duyuyorsanız, ki bu kendini beğenmiş beta düşüncesinin bir özelliğidir, başarısızlığın herhangi bir şekilde kabul edilmesi yıkıcı olabilir ve herhangi bir hatanın kabulü düşünülemez noktaya kadar acı verici olabilir. Kendini haklı çıkarma ve inkar, yetkinliğinizin olduğuna inanmak ile hata yapmak arasındaki bu imajla çatışan uyumsuzluktan kaynaklanır. Çözüm, hatayı inkar edin veya tartışmanın şartlarını yeniden tanımlayın. Doğası gereği erkekler tümden gelimli problem çözücülerdir. Bu pek çok açıdan kendini gösterir. Ancak hala bir kadının sorunlarını çözmenin üreme sorununu çözmesine, yani o kadınla yatmasına yol açacağına inanan bir beta erkeği için çoğu zaman onu daha kötü bir hayata sürükler. Bir erkek interseksüel dinamikleri daha derin ve daha doğru bir şekilde anlamanın hayatı için ne anlama geldiğini içselleştirmeye başladığında bunu kendi koşullarına uygulamanın yollarını arayacaktır. Bu doğal ve kaçınılmaz bir ilerlemedir. Birçok yazımda belirttiğim gibi ben daha iyi erkekler yaratma işinde değilim. Ben erkeklere kendileri için daha iyi hayatlar inşa etmelerini sağlayacak araçları verme işindeyim.
Erkeklerin bir aşamada yazdıklarımdan öğrendiklerini kendileri hakkındaki fikirlerini değiştirmek ve daha iyi farkındalıkla olabilecekleri en iyi erkekler olmak için kullanmalarını bekliyorum. Ben size reçete sunmuyorum. Daha iyi bir hayat yaşamanıza yardımcı olacak herkese uyan tek bir formülüm ya da her şeyi kapsayan 12 kuralım yok. Burada Jordan Peterson'ın 12 Rules of Life adlı kitabına gönderme yapıyor. Çoğu erkek bu formülü ister ve eğer bir koç yaşamın hile kodlarına sahip olduğunu ima etse bile birçoğu hayatlarında gerçek bir değişiklik yapmak için gerekli olan işten kaçınmak için küçük bir servet ödeyecektir. Onlar çoban arayışında olan koyunlardır. Okuyucularımdan çok az beklentim var ama bunlardan biri şu. Kendi yaşamınızın sanatçısı olmayı üstlenmenizi bekliyorum. Elinizi tutmayacak ve sizi daha iyi bir versiyonunuza yönlendirmeyecek olmam sizi hayal kırıklığına uğratıyorsa bilin ki bu hayal kırıklığını yaşamak sizin kendi ayaklarınızın üzerinde durabilen bir taraftar ya da koyun değil, kendi kararlarınızın yazarı olan bir adam olabilmeniz için gereklidir. Bir ömür boyu maruz kaldığınız mavi hap şartlanması zaten bu kontrolü yeterince uzun bir süre elinizden almaya çalışmıştır. Evet arkadaşlar, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz ve bu tarz Rollo Tomassi çevirilerinin ya da benzeri çevirilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bu isteklerinizi, düşüncelerinizi belirtin. Ayrıca beğeni butonuna tıklayıp bu videoları paylaşarak diğer insanlara ulaşmasında bize yardımcı olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.